Bismillahirrahmanirrahim. Ey Peygamber! Kadınları boşayacağınız zaman iddetlerini gözeterek boşayın ve iddeti sayın. Rabbiniz olan Allah'a karşı gelmekten sakının. Onları evlerinden çıkarmayın. Kendileri de çıkmasınlar. Ancak apaçık bir hayasızlık yapmış olurlarsa başka. Bunlar Allah'ın sınırlarıdır. Kim Allah'ın sınırlarını aşarsa şüphesiz kendine zulmetmiş olur. Bilemezsin. Belki de Allah bundan sonra yeni bir durum ortaya çıkarır. Boşanan kadınlar iddet sürelerini bitirdiklerinde onları ya iyilikle tutun veya onlardan iyilikle ayrılın. İçinizden iki adil şahit getirin. Şahitliği Allah için dosdoğru yapın. İşte bununla Allah'a ve ahiret gününe inananlara öğüt verilmektedir. Kim Allah'a karşı gelmekten sakınırsa Allah ona bir çıkış yolu açar. Onu beklemediği yerden rızıklandırır. Kim Allah'a tevekkül ederse o kendisine yeter. Şüphesiz Allah emrini yerine getirendir. Allah her şeye bir ölçü koymuştur. Kadınlarınızdan adetten kesilmiş olanlarla henüz adet görmeyenler hususunda tereddüt ederseniz, onların bekleme süresi 3 aydır. Hamile olanların bekleme süresi ise doğum yapmalarıyla sona erer. Kim Allah'a karşı gelmekten sakınırsa, Allah ona işinde bir kolaylık verir. İşte bu, Allah'ın size indirdiği emridir. Kim Allah'a karşı gelmekten sakınırsa, Allah onun kötülüklerini örter ve onun mükafatını büyütür. Onları iddetleri süresince gücünüz nispetinde, oturduğunuz yerin bir bölümünde oturtun. Onları sıkıntıya sokmak için kendilerine zarar vermeye kalkışmayın. Eğer hamile iseler, doğum yapıncaya kadar nafakalarını verin. Sizin için çocuğu emzirirlerse onlara ücretlerini verin. Aranızda uygun bir şekilde anlaşın. Eğer anlaşamazsanız çocuğu baba hesabına başka bir kadın emzirecektir. Eli geniş olan, geniş imkanlarına göre nafakayı versin. Rızkı daralmış bulunan da Allah'ın kendisine verdiği kadarından versin.
Allah hiç kimseyi kendisine verdiğinden fazlasıyla yükümlü tutmaz. Allah bir güçlükten sonra bir kolaylık yaratacaktır. Nice memleketler vardı ki Rablerinin ve onun elçilerinin emrine baş kaldırdılar da biz onları çetin bir hesaba çektik ve onları görülmemiş bir azaba çarptırdık. Böylece yaptıklarının cezasını tattılar. İşlerinin sonu tam bir hüsran oldu. Allah onlara çetin bir azap hazırlamıştır. O halde ey iman etmiş olan akıl sahipleri! Allah'a karşı gelmekten sakının. Allah size gerçekten bir zikir, bir uyarıcı indirmiştir. İman edip salih amel işleyenleri karanlıklardan aydınlığa çıkarmak için size Allah'ın apaçık ayetlerini okuyan bir peygamber göndermiştir. Kim Allah'a inanır ve salih amel işlerse, Allah onu içinden ırmaklar akan, içinde ebedi kalacakları cennetlere sokar. Allah gerçekten ona güzel bir rızık vermiştir. Allah yedi göğü ve yerden de bir o kadarını yaratandır. Allah'ın her şeye hakkıyla gücü yettiğini ve Allah'ın ilminin her şeyi kuşattığını bilmeniz için emir bunlar arasında iner durur.